Merhaba, bugün programımızda hepimizin hayatını doğrudan etkileyen bir konuyu konuşacağız. E, medya güvenilirliği ve dezenformasyon. E, son yıllarda haberleri sosyal medyadan takip edenlerin sayısı arttı. Hepimiz oradan takip ediyoruz aslında. Ancak bu beraberinde büyük bir sorunu da getirdi. E, yanlış bilgi tabii. Yani deepfake videolarından sahte haberlere kadar gerçeği yansıtmayan içerikler arttı. Artık her yerde e, karşımıza çıkabiliyor. Ee, peki biz bu bilgi kirliliği ortamında e, gerçekleri nasıl ayırt edebiliriz? İşte bugün ona odaklanacağız. Şimdi dezenformasyonun yükselişi kısmına geçelim. Aslında dezenformasyon yeni değil. Yüzyıllardır yanlış bilgiyle insanları etkilemeye çalışanlar hep vardı. Ama dijital çağda işler değişti. Artık e, bir deepfake video ile siyasetçinin ağzından hiç söylemediği sözler söylenebiliyor. Sosyal medyada sahte hesaplar üzerinden organize şekilde yalan haberler yayılabiliyor. Ve çoğu zaman bu haberler gerçeklerden daha da hızlı yayılıyor. E, bunun nedeni basit. Duygulara hitap eden yalanlar doğrulardan daha çarpıcı görünüyor. İnsanlar öfke, korku ya da merakla haberleri paylaşıyor. Ya sonuçta hem bireylerin algısı hem de demokrasiler e, zarar görüyor tabii ki. E, gerçekleri doğrulama kısmına geçebiliriz. E, gerçekleri doğrulama kısmı çok önemli. Bu noktada e, hızlıca doğrulama, yani e, gerçek doğrulama, fact checking diyorlar, e, devreye giriyor. Basit üç adıma dayanır. Yani kaynağı kontrol et, haber nereden geliyor, e, güvenilir bir medya kuruluşu mu yoksa anonim bir sosyal medya hesabı mı? E, ona bak, içeriği sorgula, fotoğraf ya da video daha önceden kullanılmış olabilir mi? Görsellerin tersine görsel arama ile kaynağını bulmak mümkün biliyorsunuz. Ee, bağımsız doğrulama sitelerine bak. Dünyada PolitiFact, Snopes, Türkiye'de Teyit nokta org bu konuda aktif çalışan örnekler. Ee, bir haber ya da görsel hoşunuza gitse bile paylaşmadan önce acaba bu doğru mu diye sormak e, büyük fark yaratıyor açıkçası. Unutmayalım, doğru bilgi de hızla yayılırsa yanlış bilginin önüne geçebilir. Tabii burada medya okuryazarlığı en önemli silah olarak ortaya çıkacak. Ee, bireysel doğrulama her zaman yeterli değil. O yüzden medya okuryazarlığı hayatı hayati öneme sahip. Medya okuryazarlığı demek gördüğümüz her içeriği eleştirel bir gözle değerlendirmek demektir. Bu haberi kim yazdı? Kaynakları ne kadar güvenilir? Ee, başlıca başlıkla içerik birbirini tutuyor mu? Beni duygusal olarak provoke etmeye mi çalışıyor? Bu sorular basit görünebilir ama uygulandığında insanı manipülasyondan korur. Ayrıca genç kuşakların bu beceriyi öğrenmesi kritik. Okullarda medya yazarlığı, medya okuryazarlığı derslerinin artması e, dijital çağda bilinçli bir toplum için son derece şart.
Aslında özetle şunu söyleyebiliriz. Deepfake ve sahte haberler giderek artıyor. Fact checking yöntemleriyle yanlış bilgileri ortaya çıkartabiliyoruz ama en güçlü savunmamız medya okuryazarlığı. Çünkü en güvenilir haber kaynağı aslında bilinçli bir zihin. Ee, siz de karşılaştığınız her haberde bir an durup sorun. Bu gerçekten doğru olabilir mi? Unutmayın, doğru bilgiye sahip olmak sadece bireysel değil, toplumsal bir sorumluluk. Ee, eğer bu konular ilginizi çektiyse yorumlara yazın. Ee, örnek gösterin. Nasıl fark ettiğinizi gösterin. Ee, ben size bu şeyleri, bu tür e, makaleleri veyahut da bu tür e, konular üzerine çok kısa kompakt bilgiler vermeye devam edeceğim. Siz e, kısa sürede en azından bir şekilde, bir şekilde bilgi sahibi olabileceksiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.